Hasan, Hasan, Hasan. Nerede Hasan ya?
Ya da siz de ekibe tuvalet giydirebilirsiniz.
Hasan. Hasan gel bakayım yavrum. Hasan. Allah Allah, bunu ne zaman arıyorum yok. Nerede Hasan? Bana asiste eden Hasan nerede? Böyle de nerede? Tamam, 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 tamam. İşte yok. Yok.
Asistan yok senin.
Benim asistem yok.
Yok.
Yok. Bunu Hasan'a şuraya bir şey koyacağım. Burada başını uzun bir elbise giydireceğim Hasan'a. <laughs> Böyle benim yanımda otursun artık. Ben ona Hasan mikrofon diyeceğim ve mikrofonu verecek. <laughs> Alacağım mikrofonu. Herkesin asistanı var. Bir asistanım olmadı 10 küsür senedir. Evet sonra. Ne, Hasan mı geldi? Gel buraya gel.
Ay yazık yazık ona.
Gel buraya. Gel. <laughs> Bak. Bak.
Mikrofon takacak herhalde.
Bak. Dur.
Wow! İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hasan. İyi ki doğdun.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar. Ağlayacak mı? Nasıl renk değişti? Bak o kadar, o kadar, o kadar tatlı, ciddi bir adam.
Ay
Nasıl, ne oldu şimdi? Yanıyor mu şu anda? Kırmızı mı oldu?
canım.
Ay ay. Bak Hasan bak kardeş. Dur, bu çocuğun makyajını yapmadan gönderiyorsunuz buraya. Dur. Ya böyle yakışıklı bir adamın nasıl benim akrabam oluyor? Ben de onu anlamıyorum. Bak. Bak canım benim şuralarında şey yapalım. O güzel yüzünü bir göster bakayım. Ha. Bak yavrum benim. Ha.
Siz bu sahneyi de Osman Bey'e gösterin.
Ağlayacak.
Yok.
Bu sahneyi göster. Evet. Bak Hasan kardeş orada da o mikrofonları o takıyor.
<laughs> Bizde öyle şeylere gerek olmuyor.
Üstelik onda senden çok o kadar çok şey var. Ya görüyorsun değil mi? Evet. İnanın o kadar duygulandım. O kadar duygulandım.